Sayın Başbakan 3 Kasım seçimleri öncesinde çay simit hesabı yapa yapa bugünlere geldi. Hemen ben de size bir çay simit hesabı yapayım. 5 kişilik bir aile düşünün. Çay 50 kuruş, simit 50 kuruş eder 1 lira. 5 kişi eder 5 lira. Günde 3 öğün var eder 15 lira. Ayda 30 gün var çarpın eder 450 lira. Bakın 5 kişilik bir ailenin asgari ücreti sizin çay simit almanıza bile yetmiyor. Bu nasıl bir ekonomidir?
Yalnız çay ve simitle beslenseler değil mi efendim?
Yetmiyor, yetmiyor.
Yetmiyor. Yani.
Şimdi birisi Sayın Başbakan'a bu hesabı hatırlatması lazım. Dünyanın en zengin coğrafyasında yaşayacaksınız. Dünyanın en bereketli topraklarında bulunacaksınız ve zenginlik içerisinde açlığa ve sefalete mahkum olacaksınız. 6 yıl önce yapılan hesabı yeniden yapsın hükümet yetkilileri. Bu ülkenin insanlarını çay simit bile alamayacak hale getirmişsiniz. Ondan sonra diyorsunuz ki hayır kardeşim yetmez, ben size bir de mezarda emekliliği uygun görüyorum. Mezara kadar çalışacaksınız. Bu da yetmez. Avrupa komiserleri geliyor, sopasını sallıyor. Bu millete bir de hakaret edebilmemiz lazım diyor. Olmaz diyor. Bu milletin onurunu elinden almamız lazım diyor. Bir de 301'i değiştiriyorsunuz. Fakirliğe mahkum ettiğiniz toplumu mezarda emekliliğe mahkum ediyorsunuz. Ardından bir de diyorsunuz ki sizin onurunuz yok. Herkes istediği gibi gelsin, küfretsin, hakaret etsin. 301'i değiştiriyorsunuz. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir yönetim modelidir? Nasıl bir politikadır bu?
Evet.